Merhaba, ben Havva Ekşi, Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencisi Bahar Sarı. Bugün size okula kaydolma nedenim olan gece derslerinden bahsedeceğim. Ee, gece dersleri aslında çoğu okulda olmayan, bulunmayan bir nimet. Ee, bu okula kaydolmamdaki en büyük sebep bu. Çünkü çok odaklı bir şekilde soru çözüyoruz. Ve e, etrafınıza baktığınızda herkes çok odak, full odak soru çözüyor. Tam bir sınav ortamı gibi aslında. Ve bu sınav ortamı da e, hepimiz için çok iyi ve çok rahatlatıcı oluyor. Çünkü sınava girdiğimizde biz bu ortama alıştığımız için tabii ki de rahat olacağız diğer öğrencilere göre. Havva Ekşi hep bizim başımızda duruyor, hep bizimle ilgileniyor ve e, kendinden ödün verip salı perşembe günleri sürekli bizimle işte sohbet ediyor, bizi rahatlatıyor, bizimle ilgileniyor. Ee, burası daha çok bir okuldansa böyle bir aile ortamı, böyle bir ev gibi aslında hepimiz için. Gece derslerinin en büyük artılarından birisi de odaklı bir şekilde soru çözüyoruz. Bir buçuk saat boyunca burada full odak bir şekilde soru çözüyoruz. Hiçbir dikkat dağınıklığı olmuyor, dış etkenler olmuyor. Tamamen bir sınav ortamı gibi oluyor. Bütün öğretmenlerime ve burada olmama sebep olan aileme de çok teşekkür ederim.